Milli muharip uçak KAAN'ın yerli motoru göründü. T E I T F otuz beş bin. TUSAŞ tarafından üzerinde titizlikle çalışılan Milli muharip uçak KAAN'ın yerli motoru T E I T F otuz beş bin TUSAŞ Motor Sanayii'nin T E I TUSAS Engine Industries web sitesinde ilk defa ortaya çıktı. İlk etapta yabancı menşei motorun kullanılması planlanan KAAN için aynı zamanda yerli uçak motoru T E I T F otuz beş bin de geliştiriliyor. TUSAŞ Motor Sanayii, T E I, TUSAS Engine Industries tarafından bu konuda çalışmalara devam edilirken motor ilk defa firmanın web sitesinde paylaşıldı. Bu gelişmenin T E I Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit'in geçtiğimiz haftalarda yaptığı kendi sınıfında dünyanın en iyi üç motorundan biri yönündeki açıklamasından sonra gelmesi de dikkatlerden kaçmıyor. T E I T F otuz beş binden ilk görsel ve detaylar, T F otuz beş bin turbofan motoru hakkında ilk bilgilerle birlikte aynı zamanda bir tasarım görseli de paylaştı. Bu görsel doğrudan nihai ürüne ait bir tasarım olabileceği gibi konsept tasarım da olabilir. Öte yandan aktarılanlara göre T F otuz beş bin turbofan motoru, KAAN'ın ihtiyaç duyduğu otuz beş bin L B F itkiyi üretecek. Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde geliştirilmekte olan T F otuz beş binin, Türkiye'nin havacılık motorlarındaki en büyük atılımlarından birisi olacağının da altı çiziliyor. T E I, T F otuz beş binin beşinci nesil savaş uçaklarının gereksinimlerini karşılayacak şekilde geliştirilmekte olduğuna da işaret ediyor. Yani motor en başından bu amaç için tasarlanmış durumda. T F otuz beş binde yüksek sıcaklıklara dayanımlı süper alaşımlar, ileri kaplama ve soğutma teknolojileri kullanılacak. T F otuz beş bin sağlayacağı yüksek itkiyi, düşük yakıt tüketimi ve uzun menzilde görev yapabilecek biçimde üretecek. T E I, motor için tasarım, üretim ve test aşamalarını da destekleyecek bir ekosistem oluşturuyor. Şimdilik ise motorun ne zaman hazır olacağına dair bir bilgi bulunmuyor. Yerli motor iki bin otuzlarda KAAN'da. Ancak bu konuda bazı çıkarımlar yapmak mümkün. Daha önce yetkililerce yapılan açıklamalara göre KAAN ilk etapta aslında beşinci nesil bir uçak olmayacak. Zira iki bin yirmi sekiz için planlanan KAAN Block on varyantında A B D iki adet General Electric F yüz on motoru kullanılacak. Bu motor F on altı ve F on dörtlerde kullanılıyor. beşinci nesil uçakların doğası gereği bu tip motorları kullanmaları beklenmiyor. Zira radar görünürlüğü için bu motorlar isterleri karşılamıyor.
Bununla birlikte iki bin otuzlu yılların başlarında yerli motorlu Blok yirmi varyantının hazır olması planlanıyor. Bu varyant doğrudan beşinci nesil uçaklara karşı konumlanan bir alternatif olacak. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.